Merhaba, merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, en yakışan çiftini seçeceğiz televizyon. Evet, televizyon seyircilerimizin birbirine en yakıştırdığı çifti bu akşam ödüllendiriyoruz. Evet. Teşekkür ederim. Ah, çok güzel. Defne ile Ömer, kiralık aşk. Ah! <laughs>
Elçin Sangu, Barış Arduç.
Barış Arduç, Elçin Sangu.
Yağmur dinmiyorsa,
Merhaba, başarılarınızın devamını diliyorum. Bu daha başlangıç, nice nice başarılar diliyorum.
Şunu da vereyim. Bir tane daha var.
<laughs> Aynen dizideki gibi çok naziksin.
Tek değil.
Çok çok, evet, sevgi dolu. Başarılarının devamını diliyorum.
Siz bize neler söylemek istersiniz?
Şu anda ödülü tutabilecek durumda bile değilim. Elim titriyor gerçekten, çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim, naziksiniz. Ee, öncelikle gerçekten e, bize bu desteği veren tüm sevenlerimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten ilk defa dediğiniz gibi verilen bir kategoriymiş.
Evet.
O yüzden onların da katkısı çok büyük. Tüm Kelebek ailesine ve herkese çok teşekkür ederim. Sesimin titremesinden anlamışsınızdır.
Ee, <clears throat> sesim kısık da düzeldi galiba. <laughs> Özür dilerim bu yüzden herkesten. Ben başta Star T V ailesine e, bizi yan yana getirdiği için, e, Metin Balekoğlu ve ekibine, şu anki yönetmenimiz Barış Yöş ve ekibine, senaristimiz Meriç Acemi ve ekibine ve bu işte emeği olan herkese, tabii ki oyuncu arkadaşlarımıza ve bizi hiç yalnız bırakmayan, kusurumuza da kabul eden tüm seyircilerimize teşekkür etmek istiyorum. Ödülü Murat ve Ahmet'e ithaf ediyorum. <laughs> Teşekkürler.
Sizleri tebrik ediyoruz ve sizlerin büyük alkışlarıyla yerlerine uğurluyoruz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun. Sağ olun efendim. Evet. İyi bir oyuncuya şöhret bazen otuz